Babasına ait ruhsatlı tabancayla başına ateş ederek yaşamına son veren dizi ve sinema oyuncusu Merve Kayaalp gözyaşları içinde toprağa verildi. Olayla ilgili polise ifade veren acılı baba kızının uzun süredir projelere başvurduğunu ancak geri dönüş alamadığı için psikolojisinin bozulduğunu anlattı. Çeşitli dizilerde rol alan 36 yaşındaki oyuncu Merve Kayaalp önceki gün babasının ruhsatlı silahıyla canına kıydı. Dün son yolculuğuna uğurlanan ünlü oyuncunun gözyaşlarına boğulan anne ve babası törende güçlükle ayakta durabildi. Kızının ölümüyle ilgili konuşan acılı baba projelere başvurdu ama dönüş alamadığı için psikolojisi bozuldu dedi. Genç oyuncu otopsi işlemlerinin ardından Dalaman'da son yolculuğuna uğurlandı. Cenaze törenine Kayaalp'in babası Ali Rıza Kayaalp, annesi Esin Tüzün ve yakınları katıldı. Sanat camiasından ise kimsenin katılmadığı törende gözyaşlarına boğulan anne Esin Tüzün güçlükle ayakta durabildi. Kılınan namazın ardından Merve Kayaalp'in cenazesi Kilik mezarına götürülüp toprağa verildi. Öte yandan Ali Rıza Kayaalp'in polise verdiği ifadede dizi ve sinema oyuncusu olan kızının birçok projeye başvurduğu olumlu bir dönüş alamadığı için uzun süredir moralinin bozuk olduğunu söylediği öğrenildi. Kayaalp'in de bu nedenle psikolojisinin bozuk olduğu öğrenildi. Ünlü oyuncu Merve Kayaalp, Sakarya Fırat, Küçük Kıyamet, Düşler, Umutlar, Elif, Şeref Meselesi ve Savaşçı dizilerinde rol almıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.